Güvenliğiniz bizim önceliğimiz. Hırsızlığa, depreme ve delinmeye karşı maksimum dayanıklılık sunan 2055 normal model elektronik çelik kasa ile değerli eşyalarınızı güven altına alın. Avrupa standartlarına uygun üretilmiş Euro Norm 1143-1 Grade 2 sertifikalı 2055 model kasa çift kilit sistemiyle koruma sağlar. Elektronik şifreli kilit, yanlış girişlerde otomatik kilitleme özelliğiyle maksimum güvenlik sunar. Matkapla delinmeye karşı güçlendirilmiş çelik kapak C30 beton dolguludur. Depreme ve darbeye dayanıklıdır. Yangına dayanıklılığı ile içiniz hep rahat olsun. Değerlerinizi riske atmayın. 2055 normal model çelik kasa ile paranız ve değerli eşyalarınız her zaman güvende. Şimdi sipariş verin, koruma sizden yana olsun. İrtibat telefonumuz 0541 235 52 43.
Ferah huzurda, Kıratlıyla kapı.